Emekli ikramiyesine yapılacak zam için kritik tarih belli oldu. Zam artışı yarın netleşecek. İkramiyenin bin liralık artışla dört bin liraya yükseltilmesi bekleniyor.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da emeklilerimizi desteklemeyi, onlarla birlikte yol yürümeyi hem de güçlü bir şekilde sürdüreceğiz.
Emekli ikramiyelerine yapılacak zam için kritik tarih belli oldu. Zam artışının ne kadar olacağı on Mart Pazartesi günü duyurulacak. üç bin lira olan ikramiyenin bin liralık artışla dört bin liraya çıkması bekleniyor.
Nasıl önceki yıllarda bir artış söz konusu olduysa tabii bununla ilgili değerlendirme yapacağız.
AK Parti'nin kurmayları ve ekonomiyle ilgili bakanlar Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler ve AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın katılımıyla bir toplantı yapıldı. Türkiye'de şu anda on altı milyon civarında emekli bulunuyor. Toplantıda etki analizleri masaya yatırıldı. Ne kadarlık zam yapılırsa bütçeye etkisinin ne olacağı hesaplandı. Şu anda emekli ikramiyesi üç bin lira olarak ödeniyor. Ramazan ve Kurban Bayramı'nda iki defa ödenen ikramiyenin tutarı altı bin lira. Eğer bin liralık bir zam yapılırsa bunun bütçeye maliyetinin otuz yedi milyar lira olacağı hesap ediliyor. on Mart Pazartesi günü zam oranı belirlendikten sonra buna ilişkin düzenlemenin hemen meclis gündemine gelmesi ve Ramazan Bayramı'na yetiştirmesi planlanıyor.